Hep sürekli şunu söylüyorlar. Artık yalan yazamayacaksınız. Ama o yazılanların yalan olduğuna inandırılmış bir kitleden bahsediyoruz.
Hı hı.
Birileri size onun yalan olduğunu inandırmaya çalışıyor. Bugün hükümete yakın gazetecilerden birisi bunun uygulamada sıkıntılar doğurabileceğinden şimdiden bahsetmiş. Neredeydiniz şu ana kadar? Yani kanun çıktığı zaman mı aklınıza geldi? WhatsApp yazışmalarında ola ki oradaki bir şakalaşmaya ben bir emoji koysam bundan dolayı birileri oradaki espriyi gerçek zannedip beni şikayet ederse ben şimdi bundan dolayı yargılanacak mıyım diye soru sormuş.
Hı hı.
Evet, maalesef uygulamada böyle ucu açık, çünkü yalanın ne olduğu, kim tarafından belirleneceği belli olmayan bir kriter. Bu anayasanın tümüne aykırı, çünkü somut nesnelleşmemiş bir durum söz konusu. Hüseyin Yayman Bey herhalde A K P'den pembe yalanlar için bir şey olmayacak diyor. Bu ne demek? Kendilerinin söylediği gerçek dışı bilgiler için bu pembe yalan diyecekler. Muhalefetin doğrusuna da yalan deyip yargıya taşıyacaklar. Özellikle hani bu yalana hapis konusuyla ilgili o yirmi dokuzuncu madde yayın itibariyle yürürlüğe girecek. Sadece dört beş maddede Nisan'a bırakıldı. Orada bir insanlar bir anda bütün yasanın Nisan'a bırakıldığını zannettiler ama değil, öyle değil. Yasa yürürlüğe yayın ile itibariyle girecek. Bakalım Anayasa Mahkemesi bu konuda ne hüküm verecek? Sokaktan bizzat insana mikrofon uzatıp da o kişi ben sıkıntı yaşıyorum dediğimizde ve biz bunu medyada paylaştığımızda halkın bütünü sokağın sesini duymuş oluyor.
Hı hı.
Halkın gerçeğini duymuş oluyor. İşte bu noktada Ahmet Hakan bir sansür daha istiyor. Sokak röportajları da yasaklansın. İkinci bir sansür engeli çıkarmaya çalışıyor.